Selamun aleyküm değerli tesbih sever abilerim, kardeşlerim, İnşallah iyisinizdir. Şükürler olsun bizler de iyiyiz. Şu an çok güzel bir tesbih koleksiyonu aldık ve bu tesbih koleksiyonunu açtık. Sizlere göstermeye çalışacağım elimden geldiğince. Çeşit çeşit ürünler var. Bir abimizin, hatta ismini de vereyim, Engin abimizin koleksiyonunun bir parçasını elden çıkarmak istedi ve bu elden çıkardığı parçaları da biz sahiplendik. Sağ olsun yardımcı oldu. Biz de bunları fiyatta anlaşıp aldık. Siz değerli koleksiyoner dostlarımıza sunmaya çalışacağız. Burada hoşunuza giden ürünler olursa fiyat gerçekten çok ama çok uygun olacak. Açıklamadaki Instagram adresimden benimle iletişime geçerseniz çok ama çok mutlu olurum deyip tekrardan bu videoya başlamak istiyorum. Ama sizlerden ricam şu, hani alacak olsanız da olmay- alacak olmasanız da en azından videoyu beğenirseniz bize bir tık destek vermiş olursunuz deyip başlamak istiyorum. Şu en büyük boydan, böyle büyük boy, çıtır çıtır çekimi olan ip püsküllü, gerçekten büyük boy, hatta dev boy diyebiliriz. Hemen ölçüsünü verelim. on altı milime on beş milim ölçülerinde Osmanlı benzetme, büyük boy kelle, çıtır çıtır çekimi olan bir ürün ve çok uygun fiyata sunulacak bir ürün. Şöyle de güzel bir tespihimizle başlamak istiyorum. Başladıklarımı hemen şöyle kenara koyacağım. Sonra tek tek devam edeceğim. Engin abimiz bize hem fiyatta hem de normal ürünlerde yardımcı oldu. Eğer bunlar da biterse diğer koleksiyonunda inşallah yavaş yavaş sahipleneceğimizi de söyleyeyim. Uygun fiyat, bunlara gerekirse kar bile koymayacağız. Maksat Engin abimizin hani acil bir şekilde nakit ihtiyacını karşılayalım ve siz değerli koleksiyonerlere güzel tespihler sunalım diye bu şekilde çabalıyorum. Şöyle de sizlere net bir şekilde tek tek tespihleri tanıtalım. Şöyle küre, mükemmel bir hare yapısının olduğu, çıtır çıtır çekimi olan güzel bir tespihle daha devam etmek istiyorum. Sistemli imzası var. İmzasında Cüneyt Hasan yazıyor. Büyük ihtimalle Suriyeli bir atölyenin. Sekiz milime on milim ölçülerinde çekimi çok güzel, mükemmel bir hare yapısının olduğu, günlük kullanıma ideal, bileğe geçirip rahat rahat kullanabileceğiniz bir sıkma kehribar daha koyuyorum buraya. Hemen şöyle bir bir tık daha büyük boy, yine bir atölye işçiliği olan, çıtır çıtır çekimi olan katalin bir tespihe dönmek istiyorum. Şöyle göstereyim size, muazzam bir tesbih. Kullanımı çıtır çıtır çekimi olan, koleksiyondan çıkmış ve çoğunluğu kullanılmış olan bir tesbih. on beş milime on milim ölçülerinde, çekim açısından güzel, renk alacak, değerlenecek, az bir şeyde renk almış bir tesbih daha. Hediye edip gönül alabilirsiniz. İzleyip mutlu olabilirsiniz ya da bir beğeni atıp beni mutlu edebilirsiniz. Şöyle bir tesbih var, içinde altın parçacıklarının olduğu şöyle de bir tesbih.
Netleşsin. Çekimine bakalım. Demek ki bu zamanda kullanılmış belli. Çıtır çıtır çekimi olan muazzam bir tesbih daha. Artık iyice tercih, yani şöyle söyleyeyim, on bir milime yedi milim ölçülerinde, on bir milime yedi milim ölçülerinde artık sadece tesbih koleksiyonu aldığımız için videolar genellikle tesbih koleksiyonu ağırlıklı gelecek. Bir yandan da İstanbul Kadıköy'de artık antika pazarında hem tesbih hem antika üzerine tezgah açıyor olmaktayım. O yüzden bunları rahat rahat alıp tezgahımda da yavaş yavaş satıp sahiplerine paralarını vermeye çalışacağım. Şöyle kelle boy, büyük boy manjok oyun taşı var. Bunda bile bize yardımcı olduğu, normalde manjok taşlarının bir tanesi elli altmış liradır ki şu tespihi, şu büyüklükte bir tespihi yapabilmek için en az on on iki tane manjok oyun taşı gitmiş olması gerekiyor diye size söyleyeyim. Kaç? on dört milime on iki milim ölçülerinde şöyle patinlerini görüyorsunuzdur. Patinli güzel bir manjok oyun taşı, çıtır çıtır çekimi olan Bedri Ala atölye işçilikli bir manjok oyun taşını da daha kenara bırakıyorum. Şöyle bir tespit daha var Katalin. Böyle beyaz renklerde mükemmel çekimi olan, gerçekten söylüyorum piyasada çok pahalı rakamlara satılan özel bir tesbih diyebilirim sizlere. Özel bir tesbih ve gerçekten pahalı rakamlara satılan bir ürün. Kaçıranın üzüleceği, koleksiyonda değişik bir renk yaratacağı güzel bir tesbih. yedi milime on milim ölçülerinde muazzam bir çekimi olan bir tesbih daha hemen kenara bırakıyorum. Şöyle Şenalp model komple dokuz yüz yirmi beş ayar gümüş püsküllü, çekimi muazzam güzel bir çekimi olan Şenalp model benzetme bir tesbihimiz daha, sıkma kehribar. Piyasada zar kehribar diye de satılıyor. on dört milime altı milim ölçülerinde çıtır çıtır çekim olan muazzam bir tesbihi daha şöyle hemen sizlerin huzurunda kenara kaldırıyorum diyeyim. Şöyle hemen şuradan bir sistemli tesbihime daha geçmek istiyorum. Şükrü Baba atölye işçiliği, çıtır çıtır çekimi olan, yine kullanılmış, koleksiyondan çıkma güzel bir ürünü daha hemen şöyle bir ölçüsünü verip kenara kaldıralım. on bir milime yedi milim ölçülerinde muazzam bir tesbih. Şöyle muazzam bir tesbih daha kenara hemen kaldırıyorum. Şöyle bir tespihle daha devam etmek istiyorum. Çıtır çıtır yine Şenalp model benzetme yapılmış. Küçük boy, günlük kullanıma çok ideal, on bir buçuğa altı milim ölçülerinde, on bir buçuğa altı milim ölçülerinde mükemmel bir tespihi daha kenara bırakıyorum hemen.
Şöyle büyük boyla devam etmek istiyorum ve çıtır çıtır böyle Osmanlı benzetmesi diye piyasada geçiyor ama Osmanlı'la hiçbir alakası yanından geçmiyor. Çıtır çıtır çekimi olan büyük boy koleksiyondan çıkma bir ürün daha. Hemen bunun ölçüsünü sizlere verelim. on üç milime on üç buçuk milim ölçülerinde çıtır çıtır çekimi olan muazzam bir tesbih daha hemen kenara bırakıyorum. Şöyle bir atölye işçiliği, tekrardan Şükrü Baba atölye işçiliği bir ürünle devam etmek istiyorum. Zar kehribar tadında böyle çıtır çıtır, fiyat olarak çok uygun, mükemmel renk alacak. Şöyle hit şeyinden, freninden tutun her şeyine kadar muazzam yapılmış orijinal bir sıkma kehribar daha hemen sizlerle. Bunun da ölçüsünü vereyim şöyle on bir milime yedi milim ölçülerinde. Bu tarz ürünlere ulaşmak istiyorsanız açıklamadaki Instagram adresimden benimle iletişime geçebilirsiniz. En son çare bunları zaten Trendyol hepsi burada gibi pazar yerlerimi yükleyip oradan yine uygun fiyatlarda değerli dostlarıma sahiplendirmeyi de düşünüyorum. Şöyle çıtır çıtır tekrardan bir atölye işi olan sisteminde sikkesi mevcut olan bir ürün daha hemen şöyle bırakmak istiyorum. on bir buçuğa hemen verelim, tüh kaçtı elimden. Çok sıcak ya, terliyoruz. yedi milim ölçülerinde bir tesbih daha, çıtır çıtır çekim olan muazzam bir tesbih daha kenara bırakıyorum. Şöyle bir patinli falan bir zar var. Şurada da bir zar koymuşlar. Yine bir atölye işçiliği, küçük boy, küçük ebat, çıtır çıtır çekimi olan güzel bir tesbih atölyesinin imzası, atölyesinin sikkesi, her şeyi mevcut. on bire altı milim ölçülerinde, on bire altı milim ölçülerinde çıtır çıtır bir tesbih daha, hemen bunu da kenara bırakıyorum. Şöyle imamesi komple gümüş işlemeli. Hemen atölyesini de sizlere söyleyeyim. Selim Canlı Atölyesi'nden çıtır çıtır çekimi olan farklı bir renk komple imamesi gümüş işlemeli olan bir tesbih daha. Hemen bunun da bir ölçüsünü vereyim. on bir milime sekiz buçuk milim ölçülerinde güzel bir tesbih daha devam ediyorken şöyle imamesi komple işlemeli tesbihlerle devam edelim. Püskülleri hakkında pek bir bilgim yok ama çekimleri muazzam, böyle havşalı falan çıtır çıtır çekim olan bir tesbih daha on buçuğa dokuz milim ölçülerinde çıtır çıtır çekim olan günlük kullanıma uygun şöyle güzel bir tasarım tesbih daha, imamesi komple işçiliklidir. O yüzden uygun fiyata da verilecektir. Öyle düşünün. Tekrardan aynı şekilde komple gümüş işlemeli imamesi, şöyle özel bir püskül tasarımı ile kapsül bir model, sıkma kehribar, çıtır çıtır çekim olan bir tesbih daha. Hemen bunun da ölçüsünü vereyim şöyle hızlı bir şekilde on bir milime yedi milim ölçülerinde bir sıkma kehribar daha. Hemen bunu da kaldırıp şöyle bir daha imamesi işlemeli olan bir tespihe daha devam etmek istiyorum. Katelin bir tesbih, mükemmel bir hare yapısı, renk süzmesi bir tesbih. Şöyle özel bir püskülüyle tasarlanmış. İmamesi komple dokuz yüz yirmi beş ayar gümüş çakımlı, on bir milime sekiz milim ölçülerinde bir katelin tesbihi daha hemen kenara kaldırıyorum. Hemen şurada son bir tane olmuş olması lazım. Şöyle tekrardan günlük kullanıma uygun imamesi, motifli, işlemeli, püskülü komple bin ayar kazas, çıtır çıtır çekimi olan muazzam bir tesbih daha. Şöyle hemen bunun da ölçüsünü verelim. on buçuğa yedi milim ölçülerinde günlük kullanıma ideal çıtır çıtır çekimi olan gümüş püsküllü tespihimizi de hemen kenara kaldırıp şöyle bir tespihle devam etmek istiyorum. Tekrardan atölye işi, ama hangi atölyenin onu da size söyleyeyim. Bir dakika bekletelim. Mına tesbih. Mına tesbih yazıyor. E, Ç. Bilen varsa yorumlarda belirtirse çok ama çok mutlu olurum. Çıtır çıtır çekimi olan mükemmel bir katelin olması lazım galiba. Çünkü böyle simli mimli değişik bir malzeme. on iki milime dokuz milim ölçülerinde farklı bir malzeme, güzel de bir malzeme. Yani benim hoşuma gitti. Başarılı, güzel de bir malzeme yapmışlar. Yani koleksiyona girer, en azından yeni başlayanlar için falan güzel olur. Şöyle bir tespihimiz var. Komple işlemeli, nokta işlemeli, boya koymuşlar işleyerek çıtır çıtır çekim olan ip püsküllü. Hemen bunun da bir ölçüsünü verip devam etmek istiyorum. on bir milime on bir milim ölçülerinde deyip kaldıracağım. Biraz hızlanacağım. Hava sıcak ve çok fazla koleksiyon var. Şöyle bir tesbih, çıtır çıtır çekimi olan muazzam şöyle çubuk, hatta Osmanlı benzetmesi yapmışlar. İmamesini, hitamesini, sistemindeki ara duraklarını falan komple tıraşlamışlar. Hemen bir ölçüsünü vereyim. on milime sekiz milim ölçülerinde muazzam bir tesbih, çıtır çıtır çekimi olan güzel bir şey daha, sıkma kehribarı daha kaldırıyorum. Şu çubuk benim çok ilgimi çekmişti, çok hoşuma gitmişti. Hitame çivisi yok ama şöyle muazzam bir rengi, muazzam bir hamuru olan bir çubuk sıkma kehribar daha. Bunların fiyatları aklınız almayacak o kadar uygun fiyatta olan tesbihlerdir. on iki milime sekiz milim ölçülerinde çıtır çıtır bir tesbih daha hemen kenara bırakıp şöyle altın tozlu, yani altın işlemeli, hatta altın tozlu katıyorlar içine genellikle, öyle bir şey. Atölye işçilikli komple bir tesbih. Yine bu da uygun fiyata siz değerli dostlarımıza sunulacak. Şöyle çıtır çıtır çekimi olan güzel bir tesbih. Hemen bunun da ölçüsünü vereyim. on üç milime yedi milim ölçülerinde güzel bir tesbih daha hemen kenara bırakıyorum. Şöyle bir tespihimiz daha var. Çıtır çıtır yine tekrardan atölye işi, böyle imzası, sikkesi, her şeyi mevcut. Mükemmel renk almış, güzel bir hareli. Hemen ölçüsünü verelim size. on bir milime on bir milime yedi milim ölçülerinde çıtır çıtır çok güzel bir sıkma kehribardan mükemmel bir hare yapısı var. Hemen bunu da kenara bırakıyorum. Şöyle bir çubukla devam etmek istiyorum. Çubuk ama hafiften renk almış. Çok güzel bir çubuk. Dabbas'ın çubuğu, sistemli, imzalı, mükemmel bir ürün. Kullanıma, günlük kullanıma ve koleksiyona ideal. On milime sekiz buçuk milim ölçülerinde çıtır çıtır bir çubuk daha. Hemen bunu da kenara bırakıp şöyle bir çubukla daha devam etmek istiyorum. Çubuklar zamanında hevesle alınmış, kullanılmış, az bir şeyde renk almış mükemmel hareli bir ürün daha böyle on milime yedi milim ölçülerinde bir çubuk sıkma kehribarda hemen bunu da kenara bırakıyorum. Şöyle bir tespihimiz daha var. Çıtır çıtır çekimi olan muazzam bir ürün, güzel bir püskülle kombinlenmiş. Şöyle hemen ölçüsünü vereyim. on bir milime yedi milim ölçülerinde çıtır çıtır çekim olan muazzam bir tespih daha hemen bırakıyorum. Hemen şöyle bir sarı tespihle devam etmek istiyorum. Çıtır çıtır çekimi olan çok güzel bir sıkma kehribar. Şöyle usta sikkesi, atölye sikkesi mevcut. Harbi diyorum, bunun renk aldığı hali düşünemiyorum. on iki milime yedi milim ölçülerinde muazzam bir tesbih daha, çıtır çıtır çekimi olan üst düzey bir tesbih. Hemen bunu bırakıp şöyle iki tane kesme tespihimle devam etmek istiyorum. Kesme, özel bir kesme. Şöyle çıtır çıtır çekimi olan iki adet kesmemiz mevcut. Hemen bunların da size ölçüsünü vereyim. Şöyle on milime altı buçuk milim ölçülerinde dik bir kesme, hiçbir türlü hatası, kırığı, çıkığı, çatlağı olmayan iki tane kesme tespihimizde bırakıyorum. Şöyle iki tane benzer bir tespihimiz var. Biri küre ip püsküllü, çıtır çıtır havşalı. Hemen bunun da bir ölçüsünü verip bunu da kenara bırakmak istiyorum. sekiz milime dokuz milim ölçülerinde hemen bunu kenara bırakıp aynı rengin şöyle bir kapsülü var. Onun da muazzam bir çekimi var. Çıtır çıtır yine havşalı, güzel ip kat kat ipe dizilmiş. on bir milime dokuz milim ölçülerinde hemen bunu da kenara bırakıp şöyle bir sıkma kehribarla devam etmek istiyorum. Muazzam bir hare yapısı, çıtır çıtır çekimi olan koleksiyonluk bir ürün daha, mükemmel hare yapısı olan, gerçekten söylüyorum koleksiyondan çıkma güzel bir tesbih daha. on bir milime yedi milim ölçülerinde hemen bunu da kenara bırakıp şu güzel bir rengimizle devam etmek istiyorum. Rengi çok güzel, çekimi çok güzel, püskülüyle özel bir kombinlenmiş muazzam bir ateş kehribar tespihimiz daha. Hemen ölçüsünü verelim. on bir milime sekiz milim ölçülerinde güzel bir tespihimiz daha kenara bırakıyorum. Şöyle bir ateş kehribar daha var. Çıtır çıtır çekimi olan, böyle günlük kullanıma ideal, günlük boy diyebileceğimiz güzel bir tespih. on bir milime yedi milim ölçülerinde hemen bunu da şöyle kenara bırakıp şöyle bir katelinimize geçmek istiyorum. Değişik bir katalin, değişik bir renkte çıtır çıtır çekimi olan çok güzel bir tesbih. Usta atölyesinin sikkesi mevcut. Hemen ölçüsünü verelim. on bir milime yedi milim ölçülerinde bunu da hemen kenara kaldırıp şöyle bir tespihle devam etmek istiyorum. Sarı güzel bir böyle tesbih püskülle kombinlenmiş, çıtır çıtır çekimi olan muazzam bir renk alacak bir tesbihimiz daha. Hemen bunun da bir ölçüsünü verelim. on bir milime yedi milim ölçülerinde güzel bir tesbih. Bunu da kaldırıyorum. Hemen şöyle bir çubuğumuz daha var. Kullanılmış, çekimi gerçekten muazzam bir ürün. Çıtır çıtır ve renk almaya başlamış. Daha da alacak mükemmel bir hareli tesbih on bir milime yedi milim ölçülerinde bir tespihimiz daha. Bunu da kenara kaldırıp şöyle bir atölye işçiliğiyle devam etmek istiyorum. Atölyesi bakayım bir Hikmet Al Said atölyesi. Çıtır çıtır çekimi olan mükemmel bir hare yapısı olan değişik bir tesbih. Böyle günlük kullanıma da ideal bolimon tarzında bir tesbih on bir milime sekiz milim ölçülerinde. Bunu da hemen kenara bırakıp şöyle bir tespihle devam etmek istiyorum. Tekrardan atölye sikkesi, imzası, her şeyi mevcut. Çıtır çıtır çekimi olan küre. Hemen bir ölçüsünü verelim. Hareleri de çok güzel böyle dik dik on milime on milim ölçülerinde bunu da kenara kaldırıyorum. Şöyle bir iki tane kapsül ve beyzi ateş kehribarlarımız var. Harbi ateş ediyor. Muazzam tesbih çekimleri de şöyle çok güzel bir çekimi olan tesbihler, çıtır çıtır çekimi olan tesbihler. Altın sarısı renginde ateş kehribarlar. Hemen şöyle kapsülünü verelim. on iki milime yedi buçuk milim ölçülerinde. Hemen şöyle beyzisini verelim. on bir milime sekiz buçuk milim ölçülerinde deyip kaldırıyorum. Şöyle bir simli katalinimiz var, bir tane daha sistemli. Şöyle usta atölyesinin falan hepsinin imzası mevcut. Hemen bunun da bir ölçüsünü verelim. on iki milime yedi milim ölçülerinde muazzam bir sıkma kehribar. Bu da sizlerle hemen kaldırıyorum. Aynı tespihin kapsülü mevcut şöyle. Çıtır çıtır çekim olan, sanki koç boynuzu gibi yapmışlar. Ama koç boynuzu değil, sıkma kehribar. on iki milim pardon katalin on iki milime yedi milim ölçülerinde muazzam bir tesbih. Hemen bakalım, şurada atölye imzası da var. Erkan Çubukçu'nun. Hemen bunu da kaldırıp şöyle minimal bir boy. Tekrardan yeşil, az bir şey de renk almış. Bazı habbeleri koyu yeşil, bazı habbeleri açık yeşil. on milime yedi milim ölçülerinde güzel bir tespih daha. Hemen şöyle günlük kullanıma ideal kullanılmış, özel bir püskülle kombinlendirilmiş. Şöyle ölçüsünü de verelim. on bir milime sekiz milim ölçülerinde bir sıkma kehribarı daha kaldırıyorum. Artık elim ayağım her yerim yoruldu ya. Şöyle bir tespihimiz de var. Tekrardan sistemli, çıtır çıtır çekimi olan muazzam günlük kullanıma ve koleksiyona ideal. Dileyen varsa da ekran fotoğrafı alıp açıklamadaki Instagram adresimden ulaşabilir. on bir milime yedi milim ölçülerinde bunu da bırakıp şöyle bir sıkma kehribarla daha geçmek istiyorum. Tekrardan şey var, Mesut Elma Atölyesi. Mesut Elma Atölyesi'nde bilen biliyor. Şu an fiyatları kaç para onu da biliyorsunuz. Çıtır çıtır çekimi olan muazzam bir tespih daha. Hemen ölçüsünü verelim. on buçuğa yedi milim ölçülerinde bunu da kenara kaldırıp şöyle bir ince bir ürünle devam etmek istiyorum.
Bunun tam şeyini okuyamadım, atölyesini. Yine böyle slims bir şey, çıtır çıtır sistemli, sikkesi ve imzası mevcut. İmzası da hitame çivisinde on iki milime beş buçuk milim ölçülerinde muazzam bir kullanım olan çıtır çıtır tespihimiz daha. Şöyle bir sanki karetta tarzında bir tespihimiz daha var. Değişik bir tesbih. Yine atölye işçiliği bir güzel katalin diyebilirim. on milime yedi milim ölçülerinde güzel bir tesbih. Sonuncu olarak şöyle koleksiyonumuzu da bitirelim. Günlük kullanıma uygun muazzam bir yeşil tespihimiz var. Bunun da hemen bir ölçüsünü verip artık videomuzu bitirelim. on bir milime yedi milim ölçülerinde çok şık, çok kaliteli bir tespihimizi de bu koleksiyonumuzda bitirdik. İzlediğiniz için, destek verdiğiniz için Allah razı olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşme dileğiyle.